Türkiye otuz bir Mart iki bin yirmi dört mahalli idareler seçimlerine kilitlendi. Önümüzdeki beş yıl yerel yönetimleri yönetecek başkanlar, meclis üyeleri ve muhtarların seçileceği kritik seçime saatler kala heyecan doruğa çıktı. Seçime saatler kala tüm Türkiye'de olduğu gibi Gaziantep'te de hazırlıklar tamamlandı. Kent genelinde bir milyon üç yüz doksan üç bin seçmenin oy kullanacağı sekiz yüz yirmi dört okuldaki dört bin dört yüz on sekiz sandığın kurulum işlemleri tamamlandı. Seçmenlerin oy kullanacağı kabinler de hazır hale getirilerek kentte seçim günü sıfır yedide başlayacak oy kullanma saati beklenmeye başlandı.
iki bin yirmi dört Mahalli İdareler Yerel Seçiminde okulumuzda sandıklar kuruldu. Okulumuz seçime hazır hale getirildi. Seçmenlerimiz pazar sabahı saat yediden itibaren gelip oylarını gönül rahatlığıyla kullanabilirler.